Hazreti Ayşe anlatıyor. Bir gün bir huysuz deveye binmiş. Hazreti Ayşe annemiz deveye binince demek ki tam tor at deriz ya bir, bu da demek ki tor develerde var. Binilmeye alışmamış. Sağa sola gitmeye başlamış. Hazreti Ayşe de sert davranmış ona. Yani herhalde onların da ağzında gem gibi bir şeyler var. Efendim. Efendimiz Hazreti Ayşe'ye böyle yaptığı zaman buyuruyor ki, Ayşe, hayvana öyle sert davranma, yumuşak davran. Bakınız, hayvana bile sert davranılmasını istemiyor güzel kardeşlerim. O halde peygamber ahlakını hazmedelim. Biz de etrafımızdaki insanlara, evimizdeki insanlara, komşularımıza, çalıştırdığımız işçilere vesaire, kimler varsa yanımızda, yöremizde, onlara karşı yumuşak davranmalıyız. Sert davranmamalıyız. Kırıcı olmamalıyız. Yüce Rabbim hepimizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklandırsın. Yüce Rabbim gerek memleketimizde, gerek İslam dünyasında, hasreten Filistin'de, Suriye'de, Irak'ta, Mısır'da, Arakan'da, Doğu Türkistan'da, dünyanın başka yerlerinde kafirlerin, zalimlerin zulmü altında inleyen kardeşlerimize muin ve muzahir olsun. Ve hepimizi de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eylesin. Amin ve elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.